Hazreti Osman radıyallahu anh buyuruyor, gerçek mümin ibadetle, taatle, muamele, ahlakla altı korku içindedir buyuruyor. Altı şeyden korkmalıdır. Birincisi, imanın Allah tarafından alınması korkusu. Hafazanallah. Yani son nefesinin iyi olmaması. Allah korusun bir yanlış bir iş yapar, kayar gider son nefes. O da bir sefere mahsus. Onun için Cenab-ı Hak velâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Kim Allah'a yardım ederse, Allah'ın dinine yardım, yaşarsa, yaşatırsa Allah da ona yardım eder, ayağını kaydırmaz buyuruyor. Demek birincisi imanın Allah tarafından alınma korkusu. Hiç kimsenin son nefeste teminatı yok. Peygamberler hariç, Peygamber Efendimiz gösterdiği kişiler hariç kimsenin son nefes teminatı yok. Demek bütün hayat son nefes üzerine yoğunlaşması zaruri. O için her adımımızı attığımızda ayağımızı bir mayın tarla, yani bir günah içinde miyiz, değil miyiz? Ağzımızdan, gözümüzden, kulağımızdan bir yanlışlar çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Onun dikkati içinde olabilmemiz lazım. İkinci korkusu, kıyamet günü kendi rüsva edecek şeylerin melekler tarafından yazılması korkusu. Yani daima bir kaset dolduruyoruz. Kaset kıyamet günü açılacak, kitabını oku bugün nefsin kâfidir diyecek. En zerreler ortaya çıkacak. Femen ya'mel miskâle zerreten hayran yara ve men ya'mel miskâle zerreten şerran yara. Üçüncüsü, şeytan aleyhillânenin amellerimiz boşa çıkartılması. Riya en başta. Çünkü tevhid akidesinin ortaklığa tahammülü yok. Cenab-ı Hak bizden çok amel değil, ahsenü amela istiyor. Amelimizin en güzel, namaz en güzel olacak, ibadet en güzel olacak, ahlak en güzel olacak, muaşeret en güzel olacak. Dördüncüsü, ölüm meleği Ezrail ile gaflet içindeyken ansızın bir karşılaşma. Ansızın gelip sen gaflet içindeyken, yanlış bir yer seyrederken, yanlış bir yer bakarken senin ruhunu kabzetmesi. Beşincisi, dünya ile mağrur olup ahiretten gafil kalma korkusu. Yani bugün yaparım, yarın yaparım diyen, hatta uydum kalabalığa deyin, sonra kendimi kurtarırım diyenler. Bir de bunun durumu. Zira Cenab-ı Hak Müddessir suresinde o cehenneme girenlerin beşinden biri de dünyaya mağlup olanlar.
Nefsine uyanlarla beraber olanlar. Altısı, çoluk çocuğuyla fazlaca meşguliyete dalıp Allah Teala'nın zikriyle yeterince meşgul olamama korkusu. Demek ki itidal üzere bir mümin olabilme. Yine Hazreti Osman radıyallahu anh yine buyurur. Dört şey vardır ki zahiri fazilet, batını ise farzdır. Zahiri fazilet, batını ise farzdır. Salihlerle oturup kalkmak fazilet, onlara uymak farzdır. Kuran okumak fazilet, Kur'an'la istikametlenme, amel etme farzdır. Kabirleri ziyaret etme fazilet, kabre hazırlanmak farzdır. Hastayı ziyaret etmek fazilet, hastadan ibret almak farzdır buyuruluyor. Hazreti Ali radıyallahu anh, amellerin en güç olanı dört haslettir. Bir, öfkeli anda affetmek. Bütün cinayetlerin ekserisi bu öfkeli anda çıkar. Cenab-ı Hak da gayzlarını, öfkelerini yutanlar bildiriyor. Yani öfkeden vazgeçebilenler. Bu da bir ruhun kahramanlığı oluyor. Amellerin en güç olanı dört haslet. Birinci, öfkeli anda affetmek. İkinci, muhtaçken cömert davranmak. İsar olmuş oluyor. Dört, kapalı ve tenha yerde nefsin şerrinden korumak. O zaman şeytan musallat olur. Dört, korktuğu veya bir menfaat umduğu kimseye karşı da doğru söylemek, yamulmamak. Cenab-ı Hak o gün, o kıyamet günü sadıkların sıdkının fayda verdiği bir gündür buyuruyor. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh, iki nimet var, beni hangisini daha çok sevindirdiğini bilemiyorum. Birinci, bir kimsenin ihtiyacını karşılayacağımı ümit ederek bana gelmesi. O kadar insan için beni seçti, bana itimat etmesi. Bana hüsnü zanda bulunması. Bütün samimiyetle benden istemesi. İkincisi de Allah Teala'nın o kimsenin arzusunu benim vasıtamla yerine getirmesi yahut benim vasıtamı kolaylaştırmasıdır. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermeyi, dünya dolu altın ve gümüşe sahip olmayı tercih ederim. Tabi bu hakikaten bir zaruri bir durumda olan bir kardeş olacak. Bir takım yanlışlığa batmış, faize batmış vesaire batmış olmayacak. Bir gün İbn Abbas e, itikafa çekilmişti Ravza'da. O sırada geldi yanına mahzun birisi oturdu. Mahzun mahzun durdu. Tabi ayet sen onları simalarından tanırsın buyuruyor. İbn Abbas döndü. Arkadaş, senin bir derdin var dedi. Evet var dedi. Nedir dedi. Ben dedi bir dedim köleyim. Borcumu ödeyip hür olmak için gayret ediyorum fakat ödeyecek gücüm de kalmadı dedi. Sana yardım edeyim mi dedi İbn Abbas. Memnun olurum dedi. Tam çıkarlarken mescitten fakat dedi, üstad dedi, itikaftasın dedi. İtikaftan malum çıkılmaz mescitten. Döndü İbn Abbas efendimiz kabrini göstererek daha yeni yanımızdan ayrılan Rahmet olarak gönderilen şu zattan duydum ki bir mümin kardeşinin hacetini gören kimse şu kadar itikaftan hayırlıdır buyuruyor. Bugün önümüzde bu çok fazlasıyla var. İşte buraya e, iltica eden kardeşlerimiz. Biz öyle olabilirdik, onlar da bizim gibi olabilirdi. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh üç kişiden sakın diyor. Sakın bunlarla istişare etme diyor. Bunlarla dostluk kurma diyor. Birincisi, seni yoksulluğa düşmen korkutarak iyilik yapmaya mani olan cimriyi. Aman sonra hiçbir şeyin kalmaz, ele ayağa düşersin vesaire diye cimriliğe teşvik eden kimse. Yani insan cömert oldukça, merhametli oldukça Cenab-ı Hak da ona bire on, bire yedi yüze kadar ihsan ediyor. İkincisi, büyük işler karşısında azmini kıracak korkağı. Buna da istişare etme korkakla. Üçüncüsü, gözünü hırs bürümüş muhteris kimseleri de istişare heyetine alma buyuruyor. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh, salih ve sadık insanlarla beraber olun. Onlarla oturup kalkın ki onların karakteri ve şahsiyeti sizlere sirayet etsin. İnsanlar hayattayken sizleri özlesinler, vefat ettiğinizde de sizlere hasret duysunlar. Zira Cenab-ı Hak sevdiği kulu sevdiriyor. İşte Eshâb-ı Kiram, işte Evliya Allah, işte Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Bahattin Nakşibendi Hazretleri, Eyyub el Ensâri Hazretleri. Cenab-ı Hak seviyor, sevdiriyor. Bizim günde kaç ziyaretçimiz var? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el Ensâri günde kaç ziyaretçisi var? Cenab-ı Hak seviyor, sevdiğini sevdiriyor. Hasan Harkani Hazretleri buyuruyor Evliya Allah'tan. Allah Celle Celaluhu sizi dünyaya tertemiz getirdi. Tertemiz doğdunuz. Siz de onun huzuruna kirli olarak gitmeyin. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İllâ men atallâhi bi kalbin selim buyuruyor. Tertemiz, berrak, şeffaf, yağmur suyu gibi tertemiz bir kalp istiyor Cenab-ı Hak huzuruna. İbadetlerle, taatlerle vesaire de Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatlarla kalp e, müzeyyen olacak. O şekilde bir son nefes verilecek. Allah sizi dünyaya tertemiz olarak getirdi. Siz de onun huzuruna kirli olarak gitmeyin buyuruyor. Yine Hasan Hakkani Hazretleri kendi o zamanki mıntıkasını bildiriyor. Türkistan'dan Şam'a kadar birinin parmağına batan diken benim parmağıma batmıştır. Bir merhamet. Birinin ayağına çarpan taş benim ayağımı acıtmıştır. Bir kalpte hüzün varsa o kalp benim kalbimdir. Demek diyargan bir mümin olabilmek.
Yine dindeki yamulmalar, iki kişinin dinde çıkardığı fitneyi şeytan bile çıkaramaz buyuruyor. Bir dünya hırsına kapılmış alim, yani ilmiyle amel etmiyor, takvadan uzak muhteris. Ayette semenen kalila buyuruyor. Az bir dünyalık karşısında bir takva hayatını yaşamaz. İkinci, dini ilimlerden mahrum hamsofu. Hem dini ilimlerden mahrum hem de kendine göre fetvalar veriyor. Yine Hasan Harkani Hazretleri, nasıl ki namaz ve oruç farzdır, ifası mecburidir. Ancak ki gönülden kibri, haseti ve hırsı bertaraf etmek de zaruridir. Bir taraftan namaz kılıyor, bir taraftan cehennem hasretleri var. Olmuyor. Yine buyuruyor, tandırdan elbisene bir kıvılcım sıçrasa hemen onu söndürmeye koşuyorsun. Peki dinini yakacak olan bir ateşin, yani kibir, haset, riya gibi kötü sıfatları kalbinde durmasına nasıl müsaade ediyorsun? Emir Külal Hazretlerinden geceleri ibadetle geçirseniz, açlıktan beliniz bir tel gibi incelse, lokma ve hırkanız helal olmadığı müddetçe maksadına ulaşamazsınız. İlla helal gıda. Bilhassa bu zamanda. Bahattin Nakşibendi Hazretleri, intisabımın ilk yıllarında nefsimi terbiye edip gurur ve kibrin zıttı olarak hiç halin, hiçlik haline ulaşmak için hasta ve muzdarip insanlara bir. İki sahipsiz, yaralı hayvanlara hizmet etmiş, onlara sahip çıkmış, hatta insanların geçeceği yolları temizleyerek tam yedi sene kâbına varan bir hizmet hayatı yaşadım. Yine şöyle devam ediyor. Üstadımın bana emrettiği her ameli büyük bir sadakatle yerine getirdim. O, o amellerden her birinin kendi ahvalim üzerinde neticelerini müşahede ettim. Yani en çok manevi merhalelerde bu hizmet halindeyken nail oldum. Bu nasıl bir hizmet? Riyasız bir hizmet. Lillah bir hizmet. Allah için bir hizmet. Halik'in nazarıyla mahlukata bakabilme. Beni yaratan Allah, o mahlukatı yaratan Allah aynı Allah. Benim vazifemde Allah bana güç, kuvvet verdi, imkân verdi, ona hizmettir. En büyük merhaleleri bu hali yedi sene bu halimdeyken aldım buyuruyor. İmam-ı Rabbani'den bir şey var. Tabi avamda, halkta bazı şeyler mubahtır. Fakat bunlar havasta Allah'ın yüksek kullarını bunu kerahat olarak görürler. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, bir defasında gaflete düşerek abdesthaneye sağ ayağımla girdim.
Sünnete uymayan bu davranış sebebiyle o gün birçok manevi hallerden mahrum kaldım. Demek ki zirveye doğru çıktıkça hassasiyetler artıyor. Avam için mubah olan haller hak dostları için kerahat oluyor. Abdullah Dehlevi Hazretleri buyuruyor, cihan bağına gül toplamak için geldik. İbadetler, taat, feyizler bunlarla bir Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak için. Cihan bağına gül toplamak için geldik ama diken hammallığı yapıyoruz. Yani Hakk'a ram olacağımız yerde bir takım nefsani arzuların peşindeyiz. Yani bu cihanda takva ile Hakk'a dost olmak gibi muhteşem bir saadet hazinesi varken o saadet hazinesine arkamıza dönüyoruz. Nefsin sufli arzunun peşine sürünmek durumundayız. Bu da ne kadar hazin bir hadise diyor. Nefsin arzularına tabi olan kişi nasıl Allah'a kul olabilir? Muhammed Esad Erbili Hazretleri talebelerin birine yazdığı bir mektubunda şöyle ifadesi var. Cenab-ı Hak oğlum kalp gözünü nurlandırsın. Nasıl gül yaprağının her noktasında gül suyu mevcut ise aynı onun gibi sizin kıymetli vücudunun her zerresinde muhabbet ve daimi zikrin hoş kokusuyla güzelleşsin. Yine devam ediyor. Aşk gülistanının yolunda dikenden korkulmaz. Aşk gülistanının yolunda dikenden, yani iptilalardan korkulmaz. Ben her dikenin üstünden yüzlerce gonca toplarım. Yani her iptilalara sabrederek maneviyat goncaları toplarım buyuruyor. Dervişlik bostanında ızdıraptan zevk alırım. Yastığımı dikenden yaparsam rüyamda gülü görürüm. Her innemel usri yusra, innemel usri yusra, her zorluktan sonra kolaylık gelir, huzur hali gelir. Yine buyuruyor Esad Erbili Hazretleri, Allah katında kulların mahrumiyetine sebep olan günahların birisi, hatta birincisi kendine bir varlık görmek, yani enaniyettir. Ya Rabbi sen ya Rabbi diyecek. Ayette fesebbi bihamdi rabbike vestağfirhu buyuruyor. Muvaffak oldun, Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih edeceksin. Yine Cenab-ı Hakk'ın bu senin bu gafletine karşı verdiği bu nimete için e, gafletinden dolayı istiğfar edeceksin. Yine Esad Erbili Hazretleri buyuruyor, bir misal veriyor. Dünyadan ukbaya geçiş haline. Kiracıların bir evden diğerine taşınırken bütün eşyalarını beraberinde götürüp sevdikleri mallardan hiçbir şey bırakmadıkları malumdur.
Hiçbir eşya bırakmaz, bütün malını taşır. Hal böyleyken insanların her şeye muhtaç oldukları kabir evine giderken sevdikleri eşyalardan kısmen olsa bir şeyi beraberinde götürmemeleri, onu dünyada bırakmaları, yani infak edip kendilerinden önce ahirete göndermemeleri gerçekten hayret verici, ne hazin bir şeydir buyuruyor.